Yani ya memur bey, ben vergisini ödeyen namuslu bir iş adamıyım ya. Benim ne işim olur çeteyle, organizeyle, yapmayın lütfen.
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Tamam, çıkarmıyoruz zaten de.
Memur Bey bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi benim yarın abimin düğünü var, evlenecek. Kesin bir yanlışlık olmuş olmalı yani. Mümkün değil onu.
Esma'cığım benim motivasyonumu hiçbir şeye düşüremez. Bir sakin ol. Gideceğiz, bir yanlışlık var, çözülecek, geleceğim. Bu kadar. Bilge.
Nurettin abi.
Esma bak kim geldi.
Aa Bilge. Ay ben senin geleceğini tamamen unuttum ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk Esma.
Ya Bilgeciğim, biz çıkmak zorundayız. Kusurumuza bakmazsın değil mi? Ha?
<laughs> Yok Nurettin abicim. Sen istediğin gibi gözaltına alınabilirsin. Ben alınmam.
Sağ ol. Benim kuzenim. <laughs> Çok anlayışlı çocuktur. Yurt dışında yaşıyor. Yeni geldi.
Bilgeciğim sen gir içeri rahatına bak. Biz abimle bir emniyete kadar gidip geleceğiz hemen.
Esma'cığım saçmalama, sen gelmiyorsun.
Aa ne demek gelmiyorsun? Olur mu öyle şey canım? Ben seni oralarda yalnız bırakır mıyım ben? Gidemezsin. Hayatta izin vermem. Olur mu öyle şey? Ben de geliyorum.
Esma'cığım ben senin ayınla, uyunla, paniğinle uğraşamam. Aa, gideceğim. Yanlışlık anlaşılacak. 2 saat sonra da geleceğim ya, o kadar. Ha? Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi bindirin aracı.
Halledeceğim ya.
Abi. Götürüyorlar Bilge abimi götürüyor.
Tamam.
Ne olmuş?
Allah'ım sen yardım et yarabbim. Bilmiyorum. Kaçakçılık dediler, bir şey dediler, anlamadım.
Nurettin abi.
Ha.
Ya nerede kaldınız? Bir su getirin Allah aşkına ya.
Hepiniz serbestsiniz. Kaçakçılar bulundu.
Gel gel. Gel baba. Gel.
Kaçakçılarla merkeze giriş yapıldı.
Bak, bak, bak. Hem ülkemin servetini yürütmeye çalış.
Aa ne oldu? Ne oluyor ya? Ne oldu?
Dur ya, dur ya.
Abi dur.
Hem de kardeşimin ya dur ya, dur. Geleceğiyle oyna.
Tamam abla dur.
Hanımefendi, polisin işini görevini yapmasına engel olmayın.
Siz bana bir izin verseniz ben size iş bırakmayacağım memur bey.
Ya ablacığım.
Oh, börülceme bak ya. Aslan börülcem benim ha.
Bana bak, sen de sürekli bana börüleceğim deyip durma. Hemen de yüz göz olma.
Serap Hanım çok özür dilerim. Eğer suçluların cezasını verdiyseniz ben nikahıma yetişebilir miyim? Lütfen.
Selam.
Sen de selam diyorsun kardeşim. Durduk yere insanın karşısına niye çıkıyorsun?
Efendim?
Ne efendim efendim? Neyim? Nereden çıktı diyorum sana? Sen insanın karşısına
Siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Serap Hanım, Serap Hanım, Serap Hanım.
Nurettin abicim bir şey der misin?
Ne yapıyorsunuz?
Abi bir şey der misin?
Ne abisi? Nereden çıktı abi? Sen niye tanımadığın adamı abi diyorsun?
Ya abla dur.
Sizin adamı da abi.
Ya Serap Hanım o benim kuzenim.
Ben onun kuzeniyim.
Kuzi.
Kuzen mi?
Niye söylemiyorsun?
Sormadın ki.
Aa! Sormam mı lazım canım? Herkes bir tanışınca kendini tanıtacak.
Serap Hanım çok özür dilerim ama benim acilen yetişmem gereken bir nikah var. Acilen de buradan kaçıyorum.
Acilen evlenmesi lazım.
Biliyoruz. Çekil şuradan.
Gel.
Ayna ayna. Söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?
Ayna var. Pamuk Esma, pastacılar kraliçesi.
Ay ayna hiç kusura bakma ama burada bir tek kraliçe var. O da benim. Esma çok güzel oldu ya.
Çok güzel oldu gerçekten. Ve bunu biz yaptık. Biz başardık Serap.
O zaman hatırlat da bundan sonra şurada pasta servis ederken aynada kendimize bir bakalım. Kendimizle gurur duyalım.
Tamam. Benim de sana bir sürprizim var. Burada bekle, hiçbir yere ayrılma. Hemen geliyorum, tamam mı?
Allah Allah.
Hayırlı olsun.
Teşekkür. Kapalıyız beyefendi, açmadık. Size iyi günler.
Ben zaten alışveriş yapmaya gelmedim.
Niye geldin o zaman sen?
Pasta yapmaya geldim.
Aa Bilge. Hoş geldin hayatım.
Kuzen?
Dur geliyorum. Ay bir dakika. Nasılsın? Canım benim. Hoş geldin.
Sen gelene kadar hoş bulmamıştım.
Esma izninle ben bu kuzenini parçalıyorum.
İzin vermiyorum hayatım. Çünkü sen onu parçalarsan bizim pastanemizin pasta şefi kim olacak?
Bizim pastanemizin zaten bir pasta şefi var ya Esma'cığım.
Aa. Nerede? Ben göremiyorum.
Ben oluyorum ya o.
Serapcığım, bak sen konuyu tamamen yanlış anlamışsın bir tanem. Şimdi bizim tek bir pasta için bir şefe ihtiyacımız yok. Bizim bir sürü pasta için tek bir şefe ihtiyacımız var. Çünkü pastanenin açılışına kadar çok sayıda pasta yapmamız lazım. Bu pastaları taze tutmamız lazım. Yoksa yetiştiremeyiz.
Yetiştiririz canım, niye yetiştiremeyelim?
Nasıl yetiştirmeyi düşünüyorsun peki? Planın nedir? Yanlış anlama, sadece merak ettiğim için soruyorum.
Bana baksana sen ukala. Sen bugüne kadar hiç bir altın gününde 12 çeşit pastayla 20 kişi ağırladın mı?
Ağırlamadın.
Yani yok ama...
O zaman hiç boşuna bekleme yapma. Hadi sana eyvallah.
Serapcığım.
Ya Esma istemiyorum. Ben başımda şef mef istemiyorum. Bugüne kadar her şeyimi tek başıma hallettim. Bunun da üstesinden gelirim evelallah.
Ya nereye gidiyorsun? Daha kutlama yapacaktık.
Kutladık.
Ey Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacaksın? Bu da böyle işte.
İyi.
Ayna ayna. Söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?
Ayna var. Pamuk Esma, pastacılar kraliçesi.
Ay ayna hiç kusura bakma ama burada bir tek kraliçe var. O da benim. Esma çok güzel oldu ya.
Çok güzel oldu gerçekten. Ve bunu biz yaptık. Biz başardık Serap.
O zaman hatırlat da bundan sonra şurada pasta servis ederken aynada kendimize bir bakalım. Kendimizle gurur duyalım.
Tamam. Benim de sana bir sürprizim var. Burada bekle, hiçbir yere ayrılma. Hemen geliyorum, tamam mı?
Allah Allah.
Hayırlı olsun.
Teşekkür. Kapalıyız beyefendi, açmadık. Size iyi günler.
Ben zaten alışveriş yapmaya gelmedim.
Niye geldin o zaman sen?
Pasta yapmaya geldim.
Aa Bilge. Hoş geldin hayatım.
Güzel.
Dur geliyorum. Ay bir dakika. Nasılsın? Canım benim. Hoş geldin.
Sen gelene kadar hoş bulmamıştım.
Esma izninle ben bu kuzenini parçalıyorum.
İzin vermiyorum hayatım. Çünkü sen onu parçalarsan bizim pastanemizin pasta şefi kim olacak?
Bizim pastanemizin zaten bir pasta şefi var ya Esma'cığım.
Aa. Nerede? Ben göremiyorum.
Ben oluyorum ya o.
Serapcığım, bak sen konuyu tamamen yanlış anlamışsın bir tanem. Şimdi bizim tek bir pasta için bir şefe ihtiyacımız yok. Bizim bir sürü pasta için tek bir şefe ihtiyacımız var. Çünkü pastanenin açılışına kadar çok sayıda pasta yapmamız lazım. Bu pastaları taze tutmamız lazım. Yoksa yetiştiremeyiz.
Yetiştiririz canım, niye yetiştiremeyelim?
Nasıl yetiştirmeyi düşünüyorsun peki? Planın nedir? Yanlış anlama, sadece merak ettiğim için soruyorum.
Bana baksana sen ukala. Sen bugüne kadar hiç bir altın gününde 12 çeşit pastayla 20 kişi ağırladın mı?
Ağırlamadın.
Yani yok ama...
O zaman hiç boşuna bekleme yapma. Hadi sana eyvallah.
Serapcığım.
Ya Esma istemiyorum. Ben başımda şef mef istemiyorum. Bugüne kadar her şeyimi tek başıma hallettim. Bunun da üstesinden gelirim evelallah.
Ya nereye gidiyorsun? Daha kutlama yapacaktık.
Kutladık.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacaksın bu da böyle işte.
İyi.
Serap aklın nerede acaba senin? Telefonunu unutmak ne demek ya? Çocuk musun sen? Neyse inşallah dükkandadır. Hırsız. İlk önce evimize, şimdi de dükkanıma öyle mi? Bittin sen.
Alize! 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 Ah, Alize'yi çağırın bana. Ona sürprizim var.
Aa, abi bu ne böyle ya? Tank gibi savaşa mı gidiyorsun? Hayırdır?
Kızıma dünyanın en güvenli, en sağlam arabasını aldım. Allah korusun yarın öbür gün kaza yapar da tamircilere muhtaç kalmasın diye. Alize! Alize! Alize!
Hayatım, sana kötü bir haberim var. Kızın şu an Serkan'ın yanında.
Gitti mi? Gitti ha? Ya bu kız hiç laf dinlemeyecek mi ya? Hiç akıllanmayacak mı? Ah Alize, ah, ah.
Ne korkuyorsun ya? Senin mahallende, senin dükkanına. Yedim seni. Seni pis hırsız seni komşular!
Ya dur, vurma. Dur, vurma, dur, vur.
Hırsızlar! Polis! Seni pislik! Sen bizden ne istedin ha? Ne
Vurma benim ben Bilge.
Bilge? Senin ne işin var burada?
Senden günlük dayak dozumu almaya geldim. Bugün yemedim ya.
Hırsız sendin değil mi?
Ya buradan bu çıkarımı mı yaptın şimdi?
Ne yapıyorsun o zaman burada? Dur ben Esma'yı arayayım da sen gör.
Ya daha görecek neyim kaldı?
Hala bir de laf sokuyorsun. Gece gece ödümü kopardığın yetmiyormuş gibi.
Ya sana yaranılmıyor.
Ne yaranması?
Rica ederim. Peki sen ne yapıyorsun bu saatte burada? Ha? Belki de sen hırsızsın.
Ha, deliyim ben çünkü kendi dükkanımı soymaya geldim. Çok mu hızlı vurdum acaba kafana?
Öyleyse niye geldin? Beni görmeye mi?
<laughs> Ne diyorsun sen be? Niye seni görmeye geleyim ben? Ben telefonumu unutmuştum burada. Onu şey yapıyorum. Aa bak buradaymış zaten telefonum. Üf, kapanmış da bu.
Bu telefon olayı falan güzel numara. Böyle telefonu buraya bırakmalar, sonra gelip almalar falan.
Ben senin burada olduğunu bilmiyordum bile be.
Peki, öyle olsun.
Öyle zaten. Ben gidiyorum.
Bekle, işim bitti zaten, beraber gidelim. Saat geç oldu, ben seni bırakırım.
Yalnız burası benim mahallem. Burada bana hiçbir şey olmaz. Sen çok istiyorsan ben seni bırakabilirim ama.
Olur. Sizin eve kadar bırak beni, ben oradan yolumu bulurum. Eşyalarımı alayım.
Dünya.